Benim doğum günüm değil.
Ama doğurduğun gün. Onu dünyaya sen getirdiğin için bence kızından önce övgüyü sen hak ediyorsun.
Canım mısın sen, benim misin, her şeyim
Ne?
Biz beraber yaşamaya karar verdik.
misin sen?
Böyle bir durumda olunca tabii bence ikimiz için de en doğru karar bu olacak.
Ya sen şu an Naz'la aynı evde yaşayacaksın. Sen burada değildi yani.
Tamam, Sen beni evin içine kabul ettin mi ki de bunu soruyorsun?
ben ne yapabilirim? Aman ne yaptılar? Ne yaptılar?
Seni var ya! Seni var ya!
Eğer sen bunu söylersen Bahar'la Evren barışabilir. Bunu gerçekten istiyor musun? Bu kadar yaklaşmışken Bahar'a.
Siz bana ne ima ediyorsunuz ya? Ha Bahar?
Çağlar Bey'in Kıbrıs'taki sperm bankasından mı hamile kaldı?
Bahar yeni bölümüyle Salı Show TV'de.